Yeni videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda e, süslemelerinizde kullanabileceğiniz örgü yaprak yapımını anlatacağım sizlere. Ee, bunları liflerinizde, hırkalarınızda, yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Gerçekten e, rengarenk olunca da çok cici duruyor. E, videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle yirmi beş tane zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi beş. Şimdi buradan sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirimize sık iğne ile batıyoruz. Yani tığımızı dolamıyoruz. Battık ve sık iğne ile kapattık. Şimdi burada her zincire sık iğne yapıyoruz. Bakın. Her zincire batıyoruz, sık iğne. Her zincire sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Burada bir, iki, üç. üç zincir çektim ve aynı boşluğa, yani şu son zincirimizin aynı boşluğuna tekrar sık iğne ile battım ve kapattım. Şimdi buradan yukarıya arkadaşlar yine aynı şekilde bu zincir boşluklarına, yani şuradaki zincir boşluklarına batıyoruz sık iğne ile yine bu şekilde batarak şu yukarı şuraya kadar geliyoruz. İki tane bırakıyoruz buradan. Buraya da bir geleyim. Sıra sonuna geldim. Bakın şu tepe haricinde iki tane sık iğne bıraktım. Şöyle bir, iki, üç tane zincirimi çektim ve işimi çevirdim. Burada tam bunun dibine değil bir sonrakine şöyle arkadan alıyoruz. Yani şöyle değil de şöyle arkadan tek olarak alıyoruz. Bu şekilde arka taraftaki zinciri alarak ilerleyeceğiz.
Şuradan tek olarak. Bakın. Şuraya tam şu orta kısmı böyle arkadan alıyoruz. Buraya da bir sıra sonuna gelelim. Şimdi şu e, dip kısmına geldik yaprağımın. Bunun içine bir tane batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Ve yine aynı şekilde bütün sık iğnelerin arka taraftan, yani düz almıyoruz, arka taraftan alarak yine sık iğne yapıyoruz. Şöyle sadece arka taraftan, düz almıyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Şöyle arka taraftan yine bu yukarıya kadar geleceğiz. İki tane sık iğnemizi bırakacağız yukarıda. Yani şu başlangıç noktasından şu tepenin yanındaki iki sık iğneyi bırakacağız. Zaten şununla tam karşılıklı gelecek arkadaşlar bu tepeler. Şimdi buraya kadar geleyim ben. Tepe kısma geldim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Buradan iki tane sık iğne bıraktım. üç zincirimi çektim ve işimi döndürdüm. Tam bu dibine değil arkadaşlar. Yani tam şunun dibine değil, bir sonrakine yine böyle arka kısımdan alarak ilerleyeceğim. Sadece arka kısımdan. Yani şöyle tek ipi diyelim, yani zincirin tek ipini alıyoruz. Böyle arka kısımdan alarak şuraya kadar gelelim, dibine kadar. Şimdi yine şu dip kısmına geldim. Burada sık iğne ile oraya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Ve yine bu sık iğnelerin arka taraf kısmından alarak yukarıya doğru ilerliyorum. Teknik aynı, farklı herhangi bir şey yok. Şöyle yukarıya doğru yine aynı şekilde arkadaşlar burada iki tane sık iğne kalana kadar devam edelim. Evet, iki tane sık iğnemiz kaldı. Yine bir, iki, üç zincirimi çektim, işimi çevirdim. Tam dibine değil, bir sonraki sık iğnenin arka kısmından batarak yine aynı yöntemle aşağıya doğru ilerliyorum.
Yani herhangi bir farklı bir şey yok arkadaşlar. Bu yöntemle yaprağımızı büyütüyoruz. Şöyle şu dip kısma ineyim yine arkadaşlar. Dip kısma geldim. Yine boşluğuma battım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Yine aynı şekilde sık iğnelerin arkasından alacak şekilde yukarıya doğru devam ediyorum. Yani videoyu çok fazla uzatmamak adına şöyle göstereyim. Yine yukarı çıktığımızda iki tane bırakıyoruz. Bu tepeyi oluşturuyoruz. Aynı şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Şunlar e, baştakiyle beraber yedi tane olacak şekilde devam edeceğiz. Ben burayı kamera arkasında göstereyim. Son e, kısmı da tekrar bir göstereyim size arkadaşlar. Şimdi e, iki, dört, altı tane. Burası yedi tane oldu. Burada bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. İşimi çeviriyorum. Dibine batıp buradaki tepemi de yedinci tepemi oluşturuyorum. Bir zincir çekip ipimi kestim. İpinizi böyle e, yürütün arkadaşlar. Şu ipimi de yürüteyim. Ondan sonra şu e, ne diyorlar? Yaprak damarlarını göstereceğim. Şimdi ben bu yapraklardan yapmıştım. Sarıyı unuttum ve yaptım arkadaşlar. Üstünü onun için bu renkle göstereceğim. Şimdi yaprağımı elime aldım. Şu en dip kısmı arkadaşlar. İğnemi buradan geçirdim. Bunu sarıyla yaptım. Şimdi bu iğnemi taktığım yerin tam hizasına, tam şu şu çukur kısmı var arkadaşlar. Burada kendini belli ediyor zaten. Buradan iğnemi geçirdim. Şöyle arka taraftan çıkardım. İpimi, e, lif ipini tek kat kullandım. Yani şey olarak bakın, tek olarak kullandım. Şimdi ipimi üstten geçirdim. Şöyle alta alıyorum. Şu ilk battığım kısmın yanından batıyorum. İpimi üste alıyorum. Şimdi bu iğnemi geçirdiğim yerden şu sık iğneleri, bakın tam orta kısmı zaten, şu yandan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne saydım ve tam o boşluğa iğnemi batırdım. Şimdi hemen alttan yine bu başlangıç noktama geliyorum.
Burayı yine sayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hizalamada yapabilirsiniz. Mantık olarak şöyle diyeyim. Tam şu üstteki yaprağın şu çukur kısmının tam başlangıç, yani alttan diyeyim, başlangıç noktasına denk geliyor. Ölçüyle yaparsanız. Şimdi alttan geçirdim, burayı da yaptım. Şimdi hemen bir üst kısmın boşluk kısmına alttan geliyorum. Ve şimdi şurayı bakın tam burada yapmışım bunu. Bunun üstünden bir iki tane daha sık iğne atlıyorum. Ve üçüncüye yine batıyorum. Tekrar alttan iğnemi başlama yerime getirdim. Yine aynı şekilde buradan ölçerek ya da dediğim gibi bakın tam şu kısma denk geliyor. Bu şekilde de yaparak geçişinizi yapabilirsiniz. Şimdi yine bir üst noktaya geliyorum. Bakın. Yine bunun bitiş yerinden bir, iki, üçüncüye battım. Tekrar başlangıç noktama geldim. Ve yine hizalayarak bir üst kısmı yapıyorum. Şimdi bir üst boşluğa geliyorum. Yine aynı yöntemle bir, iki tane atlıyorum. Alt kısma indim. Başlangıç noktama. Yine aynı şekilde buradan ölçüyü yaparak diğer boşluğumu da oluşturdum. Yaprak damarını diyelim. Şimdi bir üst kısma geldim. Yine aynı şekilde bunun bitiminden bir, iki, üçüncü sık iğnemin boşluğuna battım. Yine alt başlama noktama geliyorum. Yine aynı şekilde buradan hizalayarak aynı noktaya battım. Şimdi yine burada bakın arkadaşlar, tam şu e, ipimizi ilk bu üste getirdiğimizi şu kısım, bakın alttan iğnemizi tam bu kısma getirdim ipime. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sık iğnemin boşluğuna battım. Bu ilkinde bu kadar zorluyor. Sonradan göz kararıyla zaten gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani gözünüzü korkutmasın çok oyalıyor diye. Şimdi üst kısmından geldim. Tekrar aşağıya iniyorum.
Başlangıç noktama. Yine bu e, şu kısımdan bir, iki yukarı geçiyorum. Üçüncüye battım. Tekrar aşağıya iniyorum. Başlangıç noktama ve yine aynı şekilde şuradan hizalayarak son damar kısmını da yapıyorum. Şöyle arkaya da ipimizi sabitleyelim ve keselim. Bu şekilde. Oldukça kolay arkadaşlar. Hiç gözünüzü korkutmasın. İlkinde biraz böyle sayılarla falan şey yapıyorsunuz ama ikinciye inanın göz kararıyla giriyorsunuz. Hiç saymıyorsunuz bile. Zaten hizalayarak da çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Evet, yaprak modellerimiz de bu şekilde. Bunları işte, hatta şöyle gelişi güzel koydum da böyle bile güzel bir şey oluştu, yani model oluştu. Bunu da ilerleyen dönemlerde, zamanlarda Allah nasip ederse düşünebilirim. Bu kadar arkadaşlar. Ben keyifle anlattım. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.